Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yine bugün 3. sınıflarla birlikte harika bir konu işleyeceğiz. Konumuzun adı bölme işlemi ve kısa yoldan bölme işlemi. Hem bölme işlemini tekrar edeceğiz hem de kısa yoldan bölme işlemi nasıl yapılır bunu öğreneceğiz. Ama konumuza geçmeden önce ne yapıyorduk? Malum 2024'e artık girdik. Yeni bir yıl, yeni heyecanlar, yeni öğrenmeler ve tabii ki de yeni ödevler diyoruz. Bugün günlerden 4 Ocak Perşembe günü ve konuyu anlattıktan sonra, sizler öğrendikten sonra tabii ki de bir tekrarımız var, pekiştirmemiz var. Ondan sonra yine Cuma günü durmuyoruz. Diğer ödevlerimizi de tamamlıyoruz. Peki hangi kitaptan olacak? Olmazsa olmazımız Tak-Tik'li soru bankamız. Tabii ki de Zoru bankamızdan ve 0'dan 3'e tüm dersler hem konu anlatımlı hem de soru bankamızdan yine ödevlerimiz olacak. Sizler ne yapıyorsunuz? Aşağıdaki linkten hemen tıklıyorsunuz. Ocak ayı programını indiriyorsunuz ve burada zaten sayfalar yazıyor. Artık bunu öğrendiniz. Buradan bakarak ödevlerimizi tamamlıyoruz. Şimdi konumuz demişti ki bölme işlemi ve kısa yoldan bölme işlemi demiştik. Kiminle birlikte bizler yine öğreniyoruz? Tabii ki de Tonguç'la birlikte öğreniyoruz değil mi arkadaşlar? Tonguç'un yine elini tutuyoruz. Çok güzel, çok pratik ve eğlenceli şekilde öğreniyoruz. Bakalım Tonguç bize bugün neler anlatacak? İki basamaklı doğal sayıları bir basamaklı doğal sayılar ile bölmeyi öğreneceğiz. Birler basamağı 0 olan iki basamaklı bir doğal sayıyı ona kısa yoldan bölmeyi öğreneceğiz arkadaşlar. Yine çok güzel, çok pratik bilgiler olacak. O yüzden mutlaka dikkatinizi dağıtan her şeyi kaldırın ve hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, diyor ki elimizde 27 tane muz varmış. Muzları üçer paylaştırırsak kaç maymun besleyebiliriz? Şimdi buradaki muzları üçer üçer paylaştıracağım. Ne kadar maymuna vereceğim bunu öğreneceğiz. Haydi bakalım başlıyoruz. Buradaki 3 muzu bir maymuna, 2 maymun, 3 maymun, 4 maymun, 5 maymun, 6 maymun, 7 maymun, 8 maymun ve toplamda 9 maymuna paylaştırıyormuşum arkadaşlar. Bakın hiçbir şey bilmeden de bunu yapabilir miyiz? Kesinlikle yapabiliyoruz. Paylaşmak ne güzel şey diyor. Bütün muzları kendimiz yemiyoruz. Zaten buradaki muzları yersek hasta oluruz. Aman aman her şey dozunda güzel. Ne yaptık? Üçer üçer dediği için 27 muzu ne yaptık? 27'yi aslında bizler 3'e bölmüş olduk. Kaç maymuna? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 maymuna paylaştırmış olduk arkadaşlar. Bu şekilde eşit paylaştırılıyor ve bazen de birkaç tane de artıyor. Bunlara da bakacağız tabii ki de.
Bölme işlemi çıkarma işleminin kısa yoldan yapılış şeklidir. Bunu herkes biliyor artık. Çünkü kısa yoldan tık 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 diye sürekli sürekli çıkarma işlemi yapmak yerine bölerek daha hızlı yapabiliyoruz. Bölme işleminde diğer işlemlerden farklı olarak arkadaşlar bizler çıkarmada toplamada nereden başlıyorduk hemen hatırlayayım. Önce birler basamağından başlardık değil mi? Farklı olarak bölme işleminde sol taraftan başlanır arkadaşlar. 3 basamaklı olsaydı yine en soldan başlayacaktım, yüzlerden. 4 basamaklı olsaydı binlerden başlayacaktım. Ama bu 2 basamaklı olduğu için onlar basamağına soruyorum. 1'de 3 var mı diye sordum. Zaten 15'te 3 olduğunu hepimiz biliyorduk. Nasıl bulabiliriz? Üçer üçer ritmik sayarak bulabilirdik. 3 kere 5 15, 15'ten 15 çıktı 0. Buna da kalan diyorduk arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Bölünen, çünkü hangi sayı azalıyor, bölünüyor? Bakın 15'ten 3 parçaya ayırmışım, 5 kalmış. Bunu bölüyorum değil mi? Ayırıyorum, parçalara ayırıyorum. Başlangıçta da hatırlarsanız bakın yine burada da 27 varmış. 27'yi parçalara ayırdım. 9 etti. Ben aslında neyi bölmüş oldum? 27'yi bölmüş oldum. Yani buradaki sayılar her zaman benim bölünenimdir. Bunu unutmuyoruz. Peki ne bölüyor 15'i? Tabii ki de 3 bölüyor. O zaman buradaki sayı her zaman bölen diye adlandırıyorum. Ve kalan parçalar 15'i böldüm 3'e. Ne kaldı elimde? 5 parça. Bölümleri kaldı. Karpuz gibi düşünün. Hatırlayın, hep ilkokul öğretmenlerimiz de bize o şekilde anlatırdı. Diyelim ki bu bir karpuz. Şöyle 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 şöyle. Karpuzu ne bölerdi? Bıçakla karpuzu keserdik ve karpuzun dilimleri arkadaşlar değil mi? Burada da bir bölümü, bir parçası. O yüzden buna ben bölüm diyordum. Çizim yeteneğim de ne kadar kötüymüş yahu. Ne kadar kötü çizdim ya. Peki buradan 3 kere 5 15 dedik ya. 15'ten 15 çıktı. Ne diyebiliyoruz? 0. Bu da benim kalanım. Ne kaldı? Hiçbir şey kalmadı elimde. 15'i 3'e böldüm. 5 parça ayırdım. 5 parça oldu elimde ve hiçbir şey kalmadı. Şimdi arkadaşlar kaç tane kitabı dörderli grupla ayırdığımız zaman kaç grup oluşur? Haydi bakalım kitapları sayalım. İkişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12. 2 tane 12 yani 24. 24 tane kitabım varmış. Burası 12, burası 12 toplarsam arkadaşlar 24 tane kitabım varmış. Peki 24 tane kitabı dörderli gruplara ayırmamı istiyor. Haydi bakalım, haydi ayıralım. Buradan 4 tane kitabımı ayırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 adet kitabımı dörderli gruplara ayırırsam kaç grubum olmuş oluyor arkadaşlar? 6 grubum olmuş oluyor. Bunu da bölme işlemi olarak unutma. Bölünen 4 bölen 6 bölüm 6 kere 4 24. 24'ten 24 çıktı. 0 da benim neyim? Tabii ki de kalanım arkadaşlar. Süperiz. Haydi bakalım burada kaç tane çikolata var? Önce bunu bulalım. Şuradan yine ikişer ikişer sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10 tane burada var. 10, 2, 4, 6, 8, 10 tane de burada var. 10, 2, 4, 6, 8, 10. 2, 4, 6, 8, 10. Yani arkadaşlar toplamda 10, 20, 30, 40. Toplamda benim 40 adet çikolatam var mı? Var. 40 tane çikolatayı beşerli gruplara ayırdığımızda diyor arkadaşlar. Beşerli gruba ayıracağım hemen. Aldım elime kalemimi. Kaç tane grup oluşur? Hemen şurada birinci grubum, ikinci grubum, üçüncü grubum, dördüncü grubum, 5, 6, 7 ve 8. Kaç grup oluştu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 grup oluştu. Bunu da yine bölme işlemi olarak nasıl yazarım arkadaşlar? 40'ı beşerli dediği için 5'e bölüyorum. 40'ın içinde 5 kaç kere vardır? 8 kere. 8 kere 5 40 derim arkadaşlar. Bölme işlemi şeklinde böyle yazarım. Bölmenin mantığını anlamanız şeklinde de bu şekilde. 40 adet çikolatam var. Beşerli grup dediği için her grubu 5 5 yaptım. Toplamda kaç grubum oluştu? 8 grubum oluştu. Haydi bakalım diğer sayfama geçeyim. Şimdi dedik ya az önce çıkarmanın kısa yoludur bölme işlemi. Şimdi burada 15 eksi 5, burada aslında şunu demek istiyor benden. 15'i 5'e böl diyor. Değil mi? 15'i 5'e bölersem kaç grup oluşacak buna bakacağım. Burada 5 dediğim için arkadaşlar ne çıkarsa çıksın ben bunu 5 ile çıkaracağım. 15'ten 5 çıktı 10. 10'u tekrar buraya yazdım. 10'dan 5 çıktı 5. Bakın hep 5 ile çıkarıyorum. Dikkat edin çünkü bölenimi 5 olarak verdim. 5'ten 5 çıktı 0. Kaç grup oluştu? 1, 2, 3. 3 grubum oluştu arkadaşlar. Demek ki cevabım 3. 3 kere 5 15. 15'ten 15 çıktı 0. O zaman ne yaparım? 15 bölü 5 cevabım 3 der miyim? Kesinlikle derim. Harika oldu. Şimdi buraya bakalım arkadaşlar. 12'den 3 çıktı 9. Yine bakın hepsini kaçla çıkarmış? 3 ile. Demek ki benim bölenim 3 aslında. Ama bir bakalım sırayla gidelim. 12'den 3 çıkmış 9. 9'dan 3 çıkmış 6. 6'dan 3 çıkmış 3. 3'ten 3 çıkmış 0 arkadaşlar. O zaman ben kaç grup oluştuğunu hemen bulalım. 1. Birinci grup şurası. İkinci grup şurası. Üçüncü grup şurası. Dördüncü grubum burası. O zaman ben 12 bölü 3 ya, bakın hepsini üçer üçer yaptık ya, demek ki bölenim 3 eşittir kaç parçaya ayırdım? 4 parçaya. 4 kere 3 zaten 12'den bunu bulabilirsiniz. Bir de şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar, aklınız karışmasın diye ve en küçük sayı 12 diye kolaylıkla yapabiliriz. Şimdi 12 tane bilye çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane bilyeyi ya da işte topu, her neyse hiç fark etmez ne oldu. Kaçarlı gruplara ayıracağım? Üçerli gruplara ayırayım. 1, 2, 3, bir de şurası ve şurası 4. Kaç gruba ayırmış oldum? 1, 2, 3, 4 gruba ayırmış oldum arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 gruba. Az önceki yaptığımız mantığın aslında aynısı. 12'yi, 12 tane topu üçerli gruplara ayırırsam kaç grubum olmuş olur? 4 tane grubum olmuş oldu. Burada da 24'ten 6'yı çıkarıyorum. 8, 18. 18. 18'den 6'yı çıkarttım. 12. 12'den 6'yı çıkarttım. 6. 6'dan 6'yı çıkarttım. 0. Kaç grubum var? Hemen kalemimin rengini değiştireyim arkadaşlar. Birinci grubum, ikinci grubum, üçüncü grubum ve dördüncü grubum. 4 tane grubum var mı? Var. O zaman 24'ü kaça hep çıkarmış? Bakın 6'ya çıkartmış. Demek ki neyim benim? Bölenim 6. 24 bölü 6 kaç olur arkadaşlar? 1, 2, 3, 4 grup yaptığımız için 4 olur. 6 kere 4 yine 24'ten de bizler bunu sağlamasını yapmış olduk. Haydi o zaman diğer sayfamıza geçelim. Şimdi burada bu sayılarımın bölüneni, böleni, bölümü, kalanı kaç? Sizler için bence bu çok basit. Çok hızlı bir şekilde bulacağınıza eminim. Şimdi 45'i ne yapıyorum? 5'e bölüyorum. Beşer beşer ritmik sayarak bulabiliriz. Ya da zaten çarpma işlemini, çarpım tablosunu çok iyi biliyorsanız hemen kafanıza zaten aklınıza gelecektir bunun cevabı. Şimdi 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 ellerle boyalı. Peki kaç tane adım attım? 9 tane adım attım arkadaşlar. Demek ki 9'muş. 9 kere 5 45. 45'ten 45 çıktı 0. Şimdi arkadaşlar bölünen sayım kaç burada? Bölünen sayım tabii ki de küçülen sayım, bunu bölüyorum değil mi? 45. Bölen sayım kaç? 5'e bölüyorum ben bu sayıyı. Bölümüm kaç? Yani böldükten sonra elime kalan parçası kaç? Bölümü kaç? 9 parçaya 9 grubu oluştu. Kalanım kaç? 0. Bunu da yazıyorum. Keyfime bakıyorum. Haydi bakalım diğer soruya geçelim. 56 bölü 7. Ne ile neyin çarpımı 56 ederdi? Hemen çarpım tablosunu biliyorsunuz artık, öğrendiniz. Ya da tek tek de deneyebilirsiniz arkadaşlar. Mesela 6 olsa 6 kere 7 42 oluyor mu? Olmuyor.
Bir yükseltelim, 7 diyelim. 7 kere de 49 oluyor mu? Olabilir de olmayabilir de. Bir de 8'e bakalım. 8 kere 7 56. Hoppadik. Ne yaptık? 56'dan 56'yı çıkarttık. 0 yazdık. Şimdi burada peki bölünenim kaç? 56 idi. Bölenim kaç? 7 idi. Bölümüm kaç? 8. Kalanım kaç? 0 arkadaşlar. İşte bu kadar kolay aslında. Yeter ki hangi sayıyı nereye yazacağını bil. Hangi sayı bölen bölünen bunu bilirsen zaten gerisi çorap söküğü gibi gelecektir arkadaşlar. Haydi bakalım diğer sayfamıza geçelim. Şimdi arkadaşlar burada da şunu söylüyor. Bölünenimi vermiş, böleni, bölümümü, kalanımı, her şeyimi çok güzel bir şekilde vermiş. Bölme işleminde paylaştırılamayan sayıya ne denir? Bakın burada 2 kalmış. Ben bunu paylaştıramıyorum. Çünkü fazladan olmuş, artmış. Bu sayıyı arkadaşlar bizler yine kalan diyorduk. 0 olsa da yine kalan 0. Buradan kalan sayı da yine 2'ymiş. Peki kaç tane kalemi beşerli grupla ayırdığımız zaman kaç tane kalem paylaştırılmaz? Haydi bakalım biz bunu bulalım. Yine burada ne yapacağım? Kalemlerimi sayacağım. Burada 4, bakın hepsi dörder dörder. Kaç tane 4 vermiş? Bir buna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane 4 var. Çarpma işleminden hatırlayın. 6 kere 4. 24 tane kalemim varmış değil mi? Tek tek 1, 2, 3, 4 diye saymak çok uzun sürer. Dörderli dörderli bizler bunları saydık. 6 tane varmış. 6 kere 4. 24 tane kalemim varmış. Peki 24'ü yazdım. 24 tane kalemi beşerli gruplara ayırmamı istiyor arkadaşlar. Bakın burada. Beşerli gruplara ayırmamı istiyor. Kaç grup oluşur? Önce onu bulacağız ve kaç tane kalem paylaştırılamaz diyor. Paylaştırılamaz. Şimdi bir de buna bakalım. Şimdi beşerli grup diyor ya. Bu yüzden ben bunu 5 gruba ayırıyorum. Şimdi burası 4'tü zaten. 4 tane var. Şunu da aldım, 5 oldu. Burada 3 tane var. Şuradaki 2 tanesini aldım, 5 oldu. Burayı da şöyle yaparsam 5 oldu. Şurada 4 tane var. Bir tane de burada 5 oldu. Bunu yapabiliyor muyum? 1, 2, 3, 4 kalemim kaldı. Benden beşerli diyor. Beşerli grubu alabiliyor muyum? Hayır, alamıyorum. Öncelikle kaç grup oluştu? Buna bakalım. 1, 2, 3, 4. 4 grup oldu mu? Oldu. Yazdım. 4 grup oluşur. Kaç tane kalem paylaştırılmadı arkadaşlar? 4 tane kalem paylaştırılmadı. Bunu da bu şekilde yazdık. Burada da yine bölme işlemi olarak yapsaydık ne yapabilirdik? 24'ü kaça bölmemi istiyor benden? 5'e bölmemi istiyor. Kaç grup oldu? 4 grup oldu. 5 kere 4 20.
24'ten 20 çıktı 4. Bakın kalanım 4 oldu. Yani 4 tanesi paylaştırılamadı. İşte bu kadar. Geldik yine bölünenli bölenli soruya. Hangisi bölünen? Hemen önce bir onu bulalım. Bölünen tabii ki de öğretmenim 37. Hangisi bölen? Tabii ki de öğretmenim 5. Şimdi bölüm ve kalanı bizler bulacağız. Şimdi arkadaşlar 37'nin içinde 5 kaç tane vardır diyor. Haydi bakalım deneye deneye bulabilirsiniz tabii ki de. Mesela 5 yapsanız 5 kere 5 25. Olabilir mi? Olabilir ama daha büyük bir sayı bulmam lazım. 37'ye en büyük sayıyı bulmam lazım. 6 yapsam 6 kere 5 30 olabilir mi? Ama bir de 7'yi denemek istiyorum. 7 kere yapsam 7 kere 5 35. Bakın en yakın sayıyı bulduk. 8 kere yapsaydık 8 kere 5 ne olacaktı? 40 olur mu? Olmaz. 37'yi geçmemesi gerekiyor ve 37'ye en yakın sayı olması gerekiyordu hatırlarsanız. Peki 7'den 5 çıktı 2. 3'ten 3 çıktı 0. Kalanım kaçmış arkadaşlar? 2'ymiş. O zaman bölümüm 7. Kalanım kaç olur? 2. Yaptık mı? Yaptık. O zaman bu neydi? Kalan, yani paylaştırılamayan. Mayan. Evet, paylaştırılamayan sayımdı bu benim. Hatırladık. Burada yine 58 benim bölünenim. 8 benim bölenim. Şimdi birlikte neyi bulacağız? Bölümü bulacağız arkadaşlar. 8 kere olsa 8 kere 8 64 olmaz. Düşüreceğim. 7 kere yaparsam 7 kere 8 56. En yakın sayıyı bulduk mu? Bulduk. 8'den 6 çıktı arkadaşlar. 2. 5'ten 5 çıktı 0. O zaman bölümüm 7'ymiş. Kalanım yine 2'ymiş. Oturduğunu düşünüyorum kafamızda. Bence oturdu artık. Bundan sonra herkes bölünen, bölen, bölüm, kalan her şeyi çok güzel bir şekilde yapacaktır. Ben buna inanıyorum. Şimdi arkadaşlar kısa yoldan bölme işleminde bir sayıyı 10 ile bölmenin kısa yolu hem bölünendeki hem de bölendeki sayıdan eşit sıfır silmektir. Bakın eğer 50 bölü 11 olsaydı sıfırı silemem. Çünkü hem bundan silmem gerekiyor bölenden hem de bölünenden silmem gerekiyor. Bu şekilde olmaz arkadaşlar. Ama burada olur mu? Evet olur. Hem bölenden sıfır sildim hem bölünenden sıfır sildim. İşim çok kolay. Buraya da bölenden ve bölünenden eşit sayıda sıfırların silinmesiyle yapılır demiştik. Burada da 0 gitti 0 gitti. Ne kaldı? 5. 5'in içinde bir 5 kere vardır. 5 kere 1 5. Hop kalan 0. Bakın burada da yine kısa yoldan yan yana yazılsaydı da bu giderdi bu giderdi. Yine 5'in içinde bir 5 kere var diyebilirdik. Aslında çok çok basit. Bakın şimdi gelin sizlerle birlikte hızlıca yapalım. Hatta arkadaşlar burada videoyu durdurun. Elinize bir kağıt kalem alın. Bir siz deneyin bakalım cevaplarınızı sonra benimle karşılaştırın. Eminim doğru yapacağınıza. Şimdi ne demiştik? Hem bölünenden hem bölenden birer sıfır siliyoruz.
Bundan sildim. Bundan da sildim. Bundan zaten hepsini de sileceğiz. Bir kere silmiş olduk. 9'un içinde 1, 9 kere vardır. Bakın bitti. 9 kere 1, 9, kalan 0. 40'ın içinde 10. Buradan 0 sildik. Buradan da sildik. 4'ün içinde 1, 4 kere vardır. 4 kere 1, 4. Bitti. Bakın 150. Hiç kafanız karışmasın. İster 5 basamaklı, ister 2 basamaklı, ister 3 basamaklı, sorun değil. Buradan kaç tane sıfır siliyorsam buradan da o kadar. Eğer burası arkadaşlar 100 olsaydı, 100 bölü 10 olsaydı buradan bir sıfır sildim ya, buradan da bir sıfır sildim. İkinci sıfırımı silemiyorum. Dikkat edin. Çünkü buradan kaç sıfır silersem buradan da o kadar sıfır silmem gerekiyor. Burada başka sıfır var mı? Yok. Demek ki ben bunu gönderemem. O zaman ne yapacağım? 10'un içinde 1, 10 kere vardır. 10 kere 1 10, 10'dan 10 çıktı 0. Bakın bu şekilde. Burada da o zaman 1 0 sildim. Buradan da 1 0 sildim. 15. 15'in içinde 1, 15 kere var. 1 kere 15, 15 kalan 0. 80, 0'ı sildim, 0'ı sildim. 8'in içinde 1, 8 kere var. 8 kere 1, 8. Cevabım 8. 270, 1 0 sildim. 1 0 da buradan sildim. 27, 27'nin içinde 1, 27 kere var. 27 kere 1, 27. Yine harika bir şekilde cevabımı buldum. Şuna çok dikkat edin. Kafanız karışmasın. Yani burada 200'den ben 20'yi böleceksem eğer, ben buradan tekrar ediyorum. 1 0 buradan sildim, 1 0 buradan sildim. Bunu gönderemiyorum. Dikkat, buraya ünlem koyuyorum. Çok dikkat. Çünkü burada gönderebileceğim bir sıfır kalmadı. Bunu da bu şekilde 20'nin içinde 2 kaç kere vardır diye sorabilirim. Ya da sırayla işte 2'nin içinde 2 sonra 0 eklerim. Buna çok dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Evet, gelelim diğer sayfamıza. Aşağıdaki bölme işlemlerini yapalım. Bölüm ve kalanları yazalım. Çok güzel, artık kış temalı kardan adamlarımız var. Zaten Ocak ayının 10'u 11'i gibi de arkadaşlar İstanbul'da kar yağışı bekleniyormuş. Başka şehirlerde belki çoktan yağmıştır. Ama İstanbul'da da yine yakın bir zamanda kar yağışı da bekleniyor. Artık eldivenlerimizi giyeriz. Güzelce ne yaparız? Pıt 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 kar topunu da oynarız. Peki 23 ile 2'yi böleceğim. 23 bölü 2. Şimdi arkadaşlar 2'nin içerisinde 2 kaç kere var? 1. 2 kere 1 2. 0. 3'ü aşağı indirelim. 3'ün içinde kaç kere 2 var? 1. 1 kere 2 2. 3'ten 2 çıktı 1. Yaptım mı? Yaptım. Sıkıntı var mı? Yok. Şimdi öncelikle bunun bölümünü, kalanını bulalım. Bölüm kaç arkadaşlar? Bölüm burada zaten böleni biliyorsunuz 2. Bölüneni biliyorsunuz 23. Bölüm kaç? 11. Kalan kaç arkadaşlar? 1. Harika. Şimdi bunu yapalım. 78'in içerisinde ne yapacağım? 9'u arayacağım. Yine burada diyelim ki aklınıza 9 geldi. 9 yazsam öğretmenim 9 kere 9 81. 81 olmaz. 78'den küçük ya da 78'e eşit bir sayı olması gerekiyor. O zaman bir sayıyı düşürürüm. 81 olmuyorsa ne yaptım?
Hop 8 yazdım. Ne olabilir? 9 kere 8 72. Olabilir mi? Bence çok da güzel olur. 8'den 2 çıktı 6. 7'den 7 çıktı 0. Şimdi kalanım kaçmış? 6. Bölümüm kaçmış? 8. Evet, harika bir şekilde ne yaptık? Bunları da bulmuş olduk. Burada kalanım 6. Burada kalanım 1. Haydi bakalım geçelim diğer sayfamıza. Geçelim dedim ama yine konumuzun sonuna geldik. Çünkü ben sizlere ders anlatırken, sizler de ders dinlerken eminim zaman çok hızlı geçiyor ya da bana mı öyle geliyor bilmiyorum arkadaşlar. Çünkü Tonguç'la öğrenmek çok eğlenceli, çok güzel. Şimdi bakalım bu dersimizde neler öğrendik. İki basamaklı doğal sayıları bir basamaklı doğal sayılara bölmeyi öğrendik. Birler basamağı 0 olan iki basamaklı bir doğal sayıyı 10 ile kısa yoldan bölmeyi öğrendik. Ne yapıyorduk? Tık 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 sıfırları gönderiyorduk. Ve tabii ki de yine bölme işlemi pratiği yaptık. Bölünen nedir? Bölme nedir? Bölen nedir? Bunları ve kalan nedir? Bunları da öğrendik. Kalanlı ve kalansız bölme işlemi yapmayı da öğrenmiş olduk. Ve geldik sizin en sevdiğiniz yere. Nedir o? Tabii ki de ödüllü soru arkadaşlar. Şimdi bu soruyu hemen elinize kağıt kalem alıp çözüyorsunuz. Cevabı işaretliyorsunuz ve yorumlar kısmına yazıyorsunuz. Ben de bir bakayım kimler doğru cevap vermiş. Dinlediğiniz için teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir konuda tekrar benimle birlikte görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.